Merhaba arkadaşlar. Bugün havuza gidiyoruz. Kuzenlerim var, abilerim var, ablalarım var. Gideceğiz. Mayomuzu da giydik. Arkadaşlar orada mayomuzu göreceksiniz. Havuzu da ben bilmiyorum, bana sürpriz yapmışlar. Arabada da video çekeceğiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar yola çıktık, kuzenlerimizi alacağız. Sonra kuzenlerim arabaya binecek. Ama sadece Berkay ve Hira ablam gelecek. Arkadaşlar şimdi geldik, Berkay abimi de aldık. Hira'yı da aldık. Hira çok gözükmek istemiyor. Şimdi yola çıktık. Gidiyoruz. <laughs> Gibi. Arkadaşlar şimdi de havuza geldik. Çok soğuk. Bismillah.
Hadi bakalım yüz. Bravo. Soğuk mu su?
Yine bu kadar soğuk halini bile görmedim bu havuzun. Ama yüzdeyi daha alışırım.
Şura'nın kuzenleri.
Hayır. Şura. Gel bu tarafa.
Şura hadi bir takla at. Şura bir takla at da görelim annesi.
Evet bak yüzüyorum he.
Hadi.
Hadi gel suyun içine takla. Tamam.
Hadi suyun içinde at bakayım taklayı.
Bir, iki.
Bravo. Çok iyi.
Attın mı? Attım. Attın mı? Dur dur dur. Seni göremedim.
Evet sen attın annem. Sen attın.
Ama ben attım değil mi anne?
Evet anneciğim.
Ayaklarım
Hadi bir de koş bir şey yap.
yok öyle attım.
Takla. Takla at anneciğim bir kere hadi.
Bombalama atlayacağım ben.
Tamam bir kere takla at, bir kere de bombalama at hadi.
Yok anne ya, taklayı attım geçen sefer. Bombalama atlayacağım, gör beni Herada. Bırak beni, bırak.
İyi ısınıyor ısınıyor yavaş yavaş ısınıyor.
Hadi birbirimizi görelim. Ne? Bir, hadi birbirimizi görelim. Dur. Bir, iki, üç.
Şura kuzenleriyle keyifte. Keyif yapıyor hanımefendi. Yüzmeyi de öğrendi.
Ama yüzüme... Arkadaşlar şimdi buradan çıktım, donmuştum, ısındım. Şimdi arkada kaydıraklar var. Orada kaydırak, su, su, su parkı var. Mesela böyle bir havuz var. Arkadaşlar şimdi de aqua parka geldik. Kuzenlerimi arıyoruz. Sonra da ben bebek havuzuna gireceğim. Bakın. Bir sürü havuz Var. Şimdi Hava teyzem ve Hülya teyzem bulmaya gidecek. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi bebek havuzuna geldik. Çok güzel. Beni bekleyin. Hadi kayın.
Hadi gel. Ha? Hadi anneciğim.
Koş koş.
Ha, çok güzelmiş bak burası da. Ha? Burası da çok güzelmiş. Evet, oradan çık anneciğim. Hadi çık. Hadi annem.
Anne çok tatlı.
Hadi annem. Çok güzel, hadi içine gir. Hadi aşkım gir. Hadi annem gir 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 gir. Bravo. <laughs> Çok iyiydi.
Ay buz gibi sularla derinde kaldım.
Hayır, su çok güzel. Su soğuk değil.
Evet ama güzel güzelmiş, çok güzel.
Evet. Evet. Şura'nın kuzenleri de burada. Koca danalar.
Böyle bir yer. Size burayı,
Hadi Eymen. Eymen sen de kay.
size burayı tanıttım. Size burayı tanıttım. Kaydıraklardan kaydım. Arkadaşlar şimdi çıktık havuzumuzdan. Ee, babam şimdi bizi alacak.
Evet.
Eve gideceğiz. Evet eğlendik. Şimdi havuzumuza girdik. Her şeye oynadık. Yüzmemizin sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.